Doğu Bayazıt, güneşin doğduğu yer. İstanbul'dan Türkiye'nin en doğusuna bir yolculuk başlıyor. Yerli ve yabancı herkesin akın ettiği bir ilçe. Doğu Bayazıt'a. Tarih kokan topraklar. Medeniyetin başlangıcı olan bölgeler. Buraya geliş amacımız kapsamlı bir ziyaretten ibaret. Doğu Bayazıt'ın manevi zenginliği ile tanışmak, burada yetişen şahsiyetleri tanımaktır gayemiz. İşte Doğu Bayazıt'ın yetiştirdiği ve dünyada ün salmış olan şahsiyetler. Evvela İshak Paşa Sarayı'nın o görkemli şaheseri ilişiyor gözümüze. Belli ki bir usta sanatçının el izi var bunda. Adından da anlaşıldığı gibi kendi adını taşıyan sarayı İshak Paşa inşa etmiş. Abdi Paşa'nın oğlu İshak Paşa bu şaheseri 7200 metrekarelik bir alana inşa etmiş. Her taşında alın teri, her nakışında birer sanat örneği. Yolculuğumuzun ikinci durağı büyük İslam mütefekkiri ve yazar olan Ahmed-i Hani. Bölge halkı tarafından Hani Baba diye adlandırılan bu zat çok sayıda esere imza atmıştır. Bunların başlıcası İlahi Aşkın Örneği Memuzin eseridir. Ahmed-i Hani kendinden sonra gelen bütün insanlara, özellikle alimlere birer ilham kaynağı olmuştur. Nitekim yine İslam alimlerinden Bediüzzaman Said-i Nursi, Ahmed-i Hani'den manevi yolla ders aldığını beyan etmektedir. Ahmed-i Hani'nin eserleri tüm dünyada yankı yapmıştır.
Doğu Bayazıt'ın yetiştirdiği alimler elbette bunlarla sınırlı değil. Biz sadece belli başlı şahsiyetleri konu aldık. İşte bu mübarek şahsiyetlerden biri de ilmi ve takvasıyla ün yapmış Halife Yusuf Efendi'dir. Halife Yusuf yaklaşık 50 yıl önce bu topraklarda yaşayan ve ömrünü ilme adamış olan bir zattır. Onun döneminde yoksulluk ve cahillikleri ile savaşan bir köylü grubu vardı. Halife Yusuf ilmi ve manevi birikimi ile bu cehaletin önüne geçmiş ve onun duası sebebiyle köylü bereket görmüştür. Tabii o da ilahi bir ferman olan ölümle tanışmış ve vakti geldiğinde ruhunu Hakk'a teslim etmiştir. Ancak ardında bıraktığı manevi miras ilmi ve çocukları olmuştur. Öyle ki erkek çocuklarının hemen hepsi kendini ilme adamış ve babalarının izini takip etmişlerdir. Onun oğullarından Şeyh Mustafa Efendi bu civarda dede anlamına gelen Galko lakabıyla ünlenmiştir. Bölge halkı Şeyh Mustafa Efendi'ye aşırı sadık ve bağlı insanlardı. Nitekim herkes onun izinde gider, ona olan bağlılıklarını gösterirlerdi. Şeyh Mustafa Efendi'nin de ebedi aleme göç etmesi herkesi derinden etkiledi. Ancak ona olan bağlılık ve sadakat, onun anısına yapılan hayırlarla kendini gösteriyordu. Şeyh Mustafa Efendi'nin oğullarından Hacı Sebih Tanrıverdi bu bölgede bir ilki gerçekleştirerek babasının adına bir iftar çadırı kurar. Aslında taziye çadırı olarak başlayan bu hikaye, gerek babasının anısına ve gerekse halkın ihtiyacını karşılamak için iftar çadırına dönüşmüştür. Bizim de yakinen müşahede ettiğimiz bir hayır çadırı olan bu iftar çadırında hem halkın ihtiyaçlarının karşılanması hem de bu gibi hayırların örnek teşkil etmesi açısından çok önemli. Çünkü bu iftar çadırı 2004 yılı itibariyle kurulmuş ve hala devam etmektedir.
Bu çadırda evine sıcak yemek götüren insanların, fakirlerin, kimsesizlerin, bayram sevincinden mahrum olan çocukların, 7'den 70'e bütün fakir insanların tebessümü kafi geliyor insana. Doğubayazıt halkı bu iftar çadırından mutlu olduklarını ve bu ilkin diğer insanlara bir ilham kaynağı olduğunu söylüyorlar. Gerçekten de öyle. Çünkü bundan önce böyle bir etkinlik yoktu. Bunun yapılmasıyla beraber bu ve buna benzer hayır kapılarının açılmasına sebep olundu. Bu güzel insanlardan kimisi iftar yemeklerini eve götürür, kimisi de çadırda iftar eder. İftar sonrası ise cami içerisinde okunan kaside ve methiyeler maneviyatı artırır. Ve sonrası ise size kalmış. Bizce görülmeye değer mekanlar.